Sana döneceğim. Cafer söyleyecek, susun.
Hocam neydi?
İç donanım neydi Cafer?
Hafıza.
Olabilir aslında. Biz belleklerden bahsetmiştik değil mi? Kasanın içinde ROM bellek vardı. Bir de RAM bellek vardı. Evet. Başka ne vardı kasanın içinde? Sayabilecek var mı? Sen say. Ee, kasanın içinde.
Ne yapıyor biliyorum.
Hocam kasanın içinde iç donanım.
Hocam.
Yazıcı mıydı iç donanım? Tamam hadi sen söyle.
Anakart vardı. Evet.
Anakart. Başka? Dört taneydi. RAM, ROM bellekler, anakart. Bir de ekrana böyle...
Ekran kartı.
Evet değil mi? Bir daha parmak kaldırmadan konuşma. Ekran kartı. ROM, RAM bellek.
Ben bellek, ROM bellek.
Evet. Anakart, bir şey daha vardı. Hani insanın beyni nasıl çalışıyorsa...
Hafıza, hafıza.
Hayır. Parmak kaldırın. Bir de insanın beyni nasılsa bilgisayarın beyni de oydu. Komutları o çalıştırıyordu. Sen söyle. Evet.
Hafıza.
Ee, değil. Tam olarak değil. Sen söyle. İşlemci. İşlemci vardı bir de, hatırlıyor musunuz? Bilgisayarın komutlarında işlemci oluyordu. Aynı insanın beyni gibi işlemci de bilgisayarın beyniydi. Bu komutları işliyordu. Tamam, bunlar harici donanımlardı. Peki bunlar dahili donanımlardı. Bir de harici donanımlarımız vardı. Aynı insanın bu e, harici
Dış.
Evet, dış donanımları gibi. Nelerdi? Hepsini sayabilecek var mı?
Evet.
Tamam sen say. Dinleyin.
Kasa.
Kasa.
Klavye.
Klavye, evet.
Fare.
Fare. Farenin diğer ismi neydi? Evet. Yazıcı.
Hoparlör.
Hoparlör. Bir de böyle hani karşılıklı görüşme sağladığımız görüntülü bir şey vardı.
Hocam.
Hani görüntülü konuşma yapıyoruz. Kamera, tamam o söyledi. Başka unuttuğumuz bir şey var mı? Yazıcı dedik mi?
Evet.
Tarayıcı dedik mi?
Evet. Ekran.
Evet, monitör, ekran. Bunun dışında unuttuğumuz bir şey yok galiba değil mi? Benim unuttuğum bir şey var mı?
Yok.
Klavyeyi de söyledik. Tamam.
Yok. Evet hocam.
Efendim?
Estetik yapalım hocam.
Yapacağız. Ee, onun dışında şimdi arkadaşlar e, yukarıya çıkacağız. Çıkmadan önce neler işleyeceğiz? Önce burada biraz konuşalım. Şimdi bilgisayarımız açıldığında bizim bir başlat menümüz var. Sol alt köşede daha önce gördünüz mü? Burası. Bu bizim...
Ben hocam ben gördüm.
Ben biraz kullanamıyorum. Ee, bu bizim başlat menümüz. Ekranı açtığımızda efendim?
Kapatmayanlar Tamam.
Evet. Bilgisayarın açma kapama düğmesine bastık. Bilgisayarımız açıldı. Ekrana görüntümüz geldi. Beni dinler misiniz? Herkes beni dinlesin. Ee, daha sonra bu sol altta bulunan başlat menüsü var. Biraz sonra bilgisayarları açacağız. Yapamayan olursa burada dinlemediğini anlarım. Pikniği iptal de edebiliriz. Tamam mı?
Başlatmanızı.
Evet, burada e, bizim böyle bazı kısa yol klasörlerimiz var. Yani daha çabuk ulaşmamızı sağlıyor burası. Biraz okuyalım, acaba ne işe yarıyormuş ve nasıl kullanılıyormuş. Bilgisayarımızda bulunan programlara, klasörlere, oyunlara ve ana e, ayarlara giriş yaptığımız bu aşağıdaki menü başlat menüsü arkadaşlar. Tıpkı restoranlarda bulunan yemek menüleri gibi seçenek listesine sahiptir. Buna bu yüzden de menü isim verilmiştir. Nasıl kullanıyoruz? Dediğim gibi açmak için bu bilgisayarımızın ana ekranın sol alt kısmındaki başlat düğmesi var orada.
Ha hocam şurada da gösteriyor.
Oraya basacağız. Evet evet şunun gibi. Bilgisayarımızı açma kapamayı da yine buradan yapıyoruz. O başlat menüsüne tıkladığımızda şurada bilgisayarımızı kapatmak için yine bir düğme var. Buradan kapatacağız.
Tamam hocam.
Şurası. Tamam mı arkadaşlar? Ee, biraz önce gösterdiğim kapatma düğmesi var ya. Buraya bastığımızda bize bu seçenekler geliyor. Bilgisayarımızda birçok...
Kapat.
Dinler misin? Bilgisayarımızda birçok kullanıcı olabilir. Yani ben kullandığımda Seda ismiyle giriş yaparken Orhan hocamız kullandığında Orhan ismiyle giriş yapabilir. Bu kullanıcıları değiştirmek için e, burayı kullanıyoruz. Ya da oturumu kapatıp ya da bilgisayarı kilitleyebiliyoruz. E, uyku moduna alabiliyoruz. Yani bilgisayar uyuyormuş gibi ve biz tekrar hani tıkladığımızda açılacak. Evet, bekleyecek bizi.
Ya da yeniden başlatıp e, hani bilgisayarın kapanıp kendini yenilemesini sağlayabiliriz. Bunları birazdan yukarıda göreceğiz. Paint kullanan var mı arkadaşlar? Resim yaptığımız bir program var. Paint. Hatırlıyor musunuz?
Ben biliyorum hocam. Ha, onu biliyorum.
Paint ismi.
Ben de
Onu da birazdan kullanacağız. Ee, tamam, indirin parmaklarınızı. Arkadaşlar Paint'le resim çiziyoruz. Böyle basit resimler ya da böyle e, matematiksel, geometrik şekiller var ya, onları orada kullanabiliyoruz.
Bu bayağı.
Peki bu Paint'i nasıl açıyormuşuz? Başlatta programlar sekmesinde donatılardan Paint'i bulabiliriz. Onu da birazdan göreceğiz. Bu Paint'in e, ana sayfası, belki bir şekilde görünce hatırlarsınız. Hani burada resim falan çiziyoruz. Birazdan resim de çizeceğiz sizinle. E, bu araçları da göreceğiz. Renk seçimi.
Hangisi?
Bir de dosya klasör oluşturalım hemen. Onu da yukarıda denemiş olalım. Şimdi arkadaşlar mesela benim e, bir dosyaya ihtiyacım var. Ben atıyorum içinde yazı yazacağım. Önce masa üstünde e, ben evet farenin sağ tuşuna basarak yeni diyerek oradan klasör oluşturabilirim. Peki klasör nedir? Klasör nedir? Bir fikri olan var mı? Burayı bir okumayalım. Klasör, yani normalde kullandığımız klasörler de olabilir. Evet, söyle.
Hocam bilgisayarda klasör bilgi oluyor hocam. O klasör açıyorsun, içine atıyorsun toplu bir şekilde.
Evet, içine atıyorsun değil mi? Bilgisayarda mesela dosyalar var. Bu dosya, dosyaların içinde de klasörler oluyor. Ee, bilgilerimizi dediği gibi daha düzenli bir şekilde hani barındırmamızı, saklamamızı sağlıyor. Atıyorum ben müziklerin hepsini masa üstünde böyle dizeceğim ve bir tane müzik klasörü oluşturup müzikleri içine atsam daha iyi olmaz mı? Oradan daha kolay bulabilirim değil mi? Dosyalama, klasör bu işe yarıyor. Klasör dosyaları içerisine atarak masaüstümüzün düzenli olmasını sağladığımız araçtır. Bu yöntemlerini de göreceğiz. Şimdi yukarıya çıkabiliriz. Bir, biraz bekleyelim, ben buraya fotoğraflar atacağım.